Yani şu anda
Gelip geçici olan şeyler için.
yani her şey anlamsız geliyor bana.
Değil mi?
Memleketim Adıyaman'da bir insan bugün bir sıkıntısını gideremiyorsa her şey bana anlamsız geliyor.
Şimdi seni, evet.
Yediğim yemek de kursamdan geçmiyor. Ya ben buna inanıyorum ve hissediyorum. Tüm Türkiye'de böyleydi yani. Ben biliyorum ki o gece sizler de nefesinizi bizimle tuttunuz.
Evet. Evet.
Üş <laughs> Üşüdüğünüz ama battaniye üzerinize almadınız. Acıktınız ama yemek yemediniz. Çünkü biz bunları da hissettik. Zaten bir milletin aslının temiz, soyunun da asil olduğunu gösteren en önemli delillerden birisi vefadır. Vefa da bizim milletimizde zaten ziyadesiyle var. Tüm dünyaya zaten bu konuda örnek teşkil ediyoruz. Ben bütün milletimizden Allah razı olsun diyorum. Ve memleketim Adıyaman'a gelecek olanlar varsa lütfen bir kişi de olsa bir rakamı sıfırdan büyüktür. Bir kardeşimize de elimizi uzatsak, bir sıkıntısını gidersek, görün bakın hayatta başka sıkıntılarınız giderecek. Tıpkı, tıpkı bu çadır ihtiyacı, <laughs> çadıra ihtiyacımız varken onu verdikten sonra Allah'ın bizlere köşk nasip etmesi gibi. Yani e, ihtiyacın varken vermek daha zordur derler. Ama memleketimizin menfaati varsa her şeyi veririm ben. Çünkü bizim memleketin insanı çok onurlu ve vakurludur. Asla kendini e, böyle zor durumda olduğunu ifade edemez. O gelen yardımlarda diyorum ya, bir yardım alırken gözlerin içi kan ağlıyordu hepsinin. Ben biliyorum ki şunu düşünüyorlar. Ya Allah'ım biz bu duruma düştük, bilemezdik bu duruma düştüğümüzü. Demek ki kudret sendeymiş, biz aciziz. Yine bizi karnımızı doyurduğu için şükürden ağlıyorlar yani. Bir çorba, sıcak çorba o zamanlar bize altın gibiydi. Çünkü midemize girecek bir şey yoktu. E sağ olsun özellikle Şanlıurfa halkı bir ananın evladına bakar gibi memleketim Adıyaman'a baktı. Siverek olsun, Bozova olsun, merkez olsun, Viranşehir olsun hepsi canla başla. Bozova'da görev yapıyorum. Bozova'daki fırıncı abi dedi ki <laughs> biz dedi ekmek dağıtmadık. Biz dedi kendi vatandaşımıza ekmek dağıtmadık, Adıyaman'a gönderdik. Biz dedi erzakları yemedik, yemek yapıp sizlere gönderdik. E, o yüzden Şanlıurfa halkının da e, bizde yeri apayrı. O yüzden Adıyamanlar da zaten altı Şubat'tan sonra kendilerini e, fahri olarak Şanlıurfa, Şanlıurfalı olarak hisseder. E, benim zaten ekstra bir durumum var. Bozova'da öğretmenim zaten. Ben oralıyım yani. İki memleketim var bundan sonra. Adıyaman, Şanlıurfa.
Sen biraz evvel çok e, kritik ve önemli bir şey söyledin. Çadıra muhtaçken Allah bize köşk verdi dedin. Bu iyiliğin e, maddi olarak görünürde karşılık bulmuş hali Muhammed.
Evet efendim, doğru. Ee, ama şunu da söyleyeyim. Ben ailemi oraya yerleştirdim. Ben takip ediyorum ailem hani nasıl bir tavır. Hani böyle olur ya insan bir şımarır, hani köşkte kalır falan.
Ha.
Bir baktım benim ailem <laughs> akşama kadar ağlıyor.
Akrabalarımız öldü. İşte komşuları öldü. Ee, eve gelen bir şey oluyor mesela, boğazından geçmiyor. İlk kırk gün çok kötü geçti bizim için. Ve teyzem sizi çok sever. Her sabah sizi izler. Esra teyzem.
Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Size özel mesaj atmış. Yani demiş ki ben onu çok seviyorum, sevdiğimi söyler misin demiş. <laughs>
Allah'a şükür ki böyle iyi kullar tarafından sevilmek. Evet. Teşekkür ederim.
İşte dedi ki e, biz dedi nasıl gülelim Muhammed? Biz nasıl e, yemek yiyelim Muhammed? Yani bir baktım ailem de kötü oldu yani. Hani yan tarafımız deniz. E, teyzem bir gün o denizin kenarında yürüyüş yapmadı. Bir yıl geçti. Yap diyorum, bak diyorum, yok diyor. Ben diyor buraya ait değilim. Gidemiyorum diyor. Anneannem bir kere çıkıp gezdiremedik. Belinden sakat. Ameliyat, belki de fizik tedavi gerekiyor. Birkaç defa gittik, tesir etmedi. Hala rahatsızlığı devam ediyor. Öteki teyzem desen zaten böbrek hastası. Böbreği yok. Eniştem desen anne babasını kaybetti. Diğer teyzem desem iki çocuğuyla zaten baş edemiyor. Biri altı aylıktı, biri bir buçuk aylıktı. Yani şunu söylemek istiyorum. Her ne kadar köşkte kalsak da bizim gönlümüz her zaman Adıyaman'daki vatandaşlarımızla beraberdi. Hiçbir zaman şımarmadık bu konuda. Yani bunun Allah'ın bize ikram olduğunu biliyoruz. Ve bunun bilincindeyiz yani. Bunu bir gün teslim edeceğiz. Biz de ayrılacağız oradan. Düzenimizi kurmaya bakıyoruz ama işte kolay değil. İnanın kolay değil. Eğer gerçekten samimi bir şekilde mücadele ediyorsanız, bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız bu hayatta çok kolay olmuyor bazı şeyler.
Ama senin başına en zorluklar, en büyük güzellik, iyilik ve doğrulukla dönmüş.
Allah hamdolsun bu konuda.
Evet.
Yani ne kadar şükretsek az.
Hep o onun önünden geçerken evime çok yakın bir noktada artık orayı bir gün terk etseniz bile, gitseniz bile hep ben sizi hatırlayacağım. İnsanlar da sizi hatırlayacak. İyilik Köşkü olsun oranın adı.
Güzel.
Belki de. Değil mi?
Evet, doğru.
Bundan sonra İyilik Köşkü.
Ee, işte zaten birazcık köşkün de herhalde e, yıkılma ihtimali var galiba. Öyle bir şey var.
Yıkmasınlar, iyiliğin timsali olsun. O artık başka bir, o bir köşk, bir ev olmaktan çıkmış Muhammed.
Şeyden dolayı depreme dayanıksız. Burada da depreme yakalandık.
Ha, ha. Evet, burada da.
<laughs> Burada da deprem.
Peki.